İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan operasyonda 18 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. 15 şüpheli 18 Temmuz'da yakalanırken daha sonra 2 kişinin daha gözaltına alınmasıyla sayı 17'ye yükseldi. Şüphelilere rüşvet almak, rüşvet vermek ve ihaleye fesat karıştırmak suçları yöneltildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan 17 şüpheli Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra sabah saatlerinde İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Şüphelilerin savcılık ifadeleri gün boyunca sürdü. Savcılık ifadeleri tamamlanan 17 kişiden 8'ini tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk etti. Tutuklama istenen şüpheliler arasında Ali Cüneyt Özdemir, Can Karataş, Cengiz Tosun, Deniz Erzincan, Erdinç Karataş, Mehmet Karataş, Murat Timuçin Altayer ve Taylan Koçyiğit yer aldı. Diğer 9 kişi içinse adli kontrol uygulanması talep edildi.